Gafillerin bir halini bildiriyor 22. ayette Cenab-ı Hak. Andolsun sen bundan gafletteydin, ölümden gafletteydin. Niçin dünyaya geldin, niçin yaşıyorsun, bu kadar ihsan, ikram sana niye? Bir gaflet için geçti dünya. Derhal biz senin perdeni kaldırdık buyuruyor Cenab-ı Hak. Ölümle perdeni kaldırdık. Bugün artık gözün keskindir ama her şey bitti. Geriye dönmek de yok. Ölümle uyanma var. İşte onun için hasibu kablen tuhasibu buyuruyor. Mutu kablen temutu buyuruyor. Hesaplaşmadan evvel, ilahi hesaba girmeden evvel kendinizi hesaba çekin. Hayatını bir şöyle geçirelim. Çünkü nelere sahne olacağız? Onları bir Cenab-ı Hak bize bildiriyor. Gözlerimizin durumuna sahne oluyor. Gözler neler gördü? Kaç yaşındayız? Bu yaşıma göre gözler neler seyretti? Kulaklar neler işitti? Deriler konuşacak buyuruyor. Yeryüzü konuşacak buyuruluyor. Ayet-i kerimede Cenab-ı Hak onların gözleri vardır, görmezler o gafiller. Nasıl gözüne bir parmak konursa göz bir şey görmez. Bu kadar ilahi azamet tecellileri, bu kadar kudret akışları, bu kadar ilahi terennümlere karşı göz kör oluyor, kulak da sağır oluyor. İşte Cenab-ı Hak onların gözleri vardır, görmezler. Kulakları vardır, işitmezler. Kalpleri vardır, hissetmezler. Yine Neml suresi Cenab-ı Hak sen ölüye duyuramazsın buyuruyor. Canlı cenazeler. Ceset yaşıyor, kalp ölmüş. Elhema fucura ve takvaha. İnsan içinde büyük mücadele. Mevlana Hazretleri diyor ki Musa da diyor, Firavun da senin içinde gizlenmiş durumda diyor. Onların harbi var senin içinde diyor. Fucur, Firavun, takva Musa. Kat eflâ men zekâ, iç alemi temizleyen felaha erdi. Oradaki yine bazı çekişmelerden, sahnelerden Cenab-ı Hak bahsediyor. Cenab-ı Hak orada benim huzurumda söz değiştirilmez. Ben kullara asla zulmedici değilim buyuruyor. Çok ibretli bir ayet geliyor, 30. ayet. Cenab-ı Hak bütün mahlukata bir lisan vermiştir. İnsanın lisanı ayrı.
Mahlukatın lisanı ayrı. Bir de bizim cemadat dediğimiz, Cenab-ı Hakk'ın yarattığı cansız dediğimiz varlıkların bir lisanı var. Onlarda da ayrı bizim idrakimiz dışında bir can var. Dünyada renk olmasaydı, beyaz siyah olsaydı biz diğer renkleri tanıyamazdık. Bizim idrakimiz dışında bir lisanı var. Cenab-ı Hak soruyor, o gün diyor cehenneme doldun mu deriz diyor kıyamet günü. Bize burada şiddet bildiriyor Cenab-ı Hak. Dolup dolmadığını Cenab-ı Hak biliyor. O gün cehenneme doldun mu deriz, o da daha var mı der. Gönder mücrimleri der. Ümmü Haviye nasıl bir ana evladını çeker sinesine, o gün de cehennem mücrimleri öyle çekecek sinesine. Ümmül Haviye. O gün cehenneme doldun mu deriz, o da daha var mı der. Cenab-ı Hak Müddessir suresinde yine o bir sahne bildiriyor kıyametten. Cennete gidenler hayretle cehenneme gidenleri seyrediyorlar. Onlar uzaktan soruyorlar. Siz diyorlar ne amel işlediniz ki böyle? Allah'ın verdiği bu kadar nimetlere, ihsanlara, ikramlara karşı cehennemlik oldunuz. Onlar da diyorlar ki biz namaz kılanlardan değildik diyorlar. Namaz çok büyük bir nimet. Cenab-ı Hak'la mülakat. Cenab-ı Hak'la mülakatı istememektir. Çünkü namaz fahşadan, münkerden koruyor, zırh, kale. Biz namaz kılanlardan değildik. İkincisi, merhametsiz olduklarını bildiriyorlar. Duygusuz, merhametsiz. Biz açları da doyuranlardan değildik diyorlar. Sıfırlanmış bir vicdan. Yalnız kendini düşünüyor. Menfaatperest, ferdiyetçi, egoist, pragmatist. Ondan sonra üçüncüsü, dünyaya dalanlarla beraberdik. İnsan ise iki şey müessirdir. Bir, ağzına aldığı lokma müessirdir. O iç alemi tesir eder. İkincisi de beraberinde bulunduğu insan müessirdir. Hayırlı insanla hayra gider, şerli insanla şerre gider. Onun kalıbına gider. Batıla dalanlarla beraberdik derler. Tabi batıl işledikçe kara lekeler, kalp iyice siyahlaşır. Zindana döner. Bütün camlar kapatılsa, tuğla örülürse, hiç güneş ışığı girmese zindandır. Kalp öyle zindana döner ve biz ahireti de inkar edenlerden olduk derler. Ölüm de geldi ansız, ölüm de geldi çattı derler. Velhasıl dünyaya niye geldik? Kimin mülkündeyiz? Gelenler neye geliyor? Kimin mülkünde yaşıyoruz? Kimin verdiği rızıkla rızıklanıyor? Yolculuk nereye?
Kul Cenab-ı Hak uyanmasını arzu ediyor. O gün cehenneme doldun mu deriz, o da daha var mı ya Rabbi der. Velhasıl imtihan dünyası, okyanus üzerindeyiz. Pusula daima ahiret rotasını göstermesi lazım. Yani ahiretle dünya iç içe beraber yaşanması, aksi halde insan dümeni kırılmış bir gemiye benzer ki okyanusun ortasında hangi girdapta boğulacağı belli değildir. Onun için dindarlık muvakkat bir mevsim için, sırf Ramazan Şerif için, kandil geceleri için değil, dindarlık ebediyet temin etmek içindir. Hayatta insanın zaruri mesleği, en zor mesleği, dinin vecibelerini yerine getirmeye gayret etmesidir. Herkes yaptığı amellerle beraber toprağın sinesine gömülecek. Bu sebeple kabirler ya cennet bahçesi veya cehennem çukurlarında veya da dünyaya göre şekillenecek. Suretler bitecek ölümle. Siretlerle kabire devam edeceğiz. Suretler sayhaten vahide bir şeyle, yine ayet-i kerimenin suresi sonra yevmül huruç, o çıkış günü, mezarlardan çıkış, ahiret meydanına gidişte o zaman da Cenab-ı Hak yüzler vardı mutludur buyuruyor. Yüzler vardı zelildir buyuruyor. Kıyamet günü yüzler vardır parlayacak buyuruyor. Yüzler vardır perişandır, pörsümüştür buyuruyor. Demek buradaki iş dünyamız ebedi alemde şekillenecek. İş dünyamıza göre suretler, şekiller meydana gelecek. Ondan sonra gelen ayette ve üzlifetil cennetü lil muttakin, cennet takva sahibine yaklaştırılır. Ve onlardan uzakta gayril bait, gayri bait, ondan uzakta kalmayacaktır. Cennet yaklaştırılacak. Yani cennet iyice onlara, yani cennete girecekler, cennetin lezzetini tadacaklar. İnsanın iki hususiyeti var. Bir turabi hususiyeti topraktan geldiği için. Topraktan belki asırlar evvel bir toprak terkibinin içindeydik. Oradan yediğimiz meyve, dedelerin de yedikleri meyvelerle, sebzelerle vesaire insan vücuduna geçtik. Orada aktara aktara geldik. Ana babayı intikal ettik, anayı intikal ettik. Orada bir ana rahminde 9 ay bir surette ayrı bir dünyada yaşadık. Dünyaya çıktık, ayrı bir dünyada yaşıyoruz. Kabir alemine gireceğiz, ayrı bir dünyada yaşayacağız. Orada yine bu cesetler toprağa dönecek. Yine kıyametle ayrı bir aleme girecek, ayrı bir dünya. Velhâsıl hep sürprizler, yaratılıştan bir yaratılıştan bir yaratılışa, bir yaratılıştan bir yaratılışa. Demek ki üzerimizde daha çok uzun yolculuklar var. Ve o yolculuklara hazırlık mekanı da burası. Cennet takva sahibi yaklaştırılır, onlardan uzakta olmayacaktır. Ondan sonra işte size vaat edilen cennet.
Ki o Allah'a yönelen, emirlerine riayet eden, görmediği halde Rahman'dan, merhamet sahibinden korkan ve Allah'a yönelen bir kalp ile gelen kimselere mahsustur. Ve cai bir kalbin münib. Orada utuluha bi selamin zalike yevmül hulud. Oraya selametle girin. İşte bu ebedi yaşamanın başladığı gündür buyuruyor Cenab-ı Hak. Orada artık bitiş yok. Oraya selametle işte bu ebedi yaşamanın başladığı gündür buyuruluyor.